Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları. Şimdi güzel bir hafta sonu, gene evde oturuyoruz. Güzel bir video olacak. Borsa hakkında uzun uzun konuşacağız. YouTube'da niye borsa çok fazla konuşmuyorum? Borsa, Türkiye borsası nedir? Şu anda tehlikeleri nelerdir? Nedir, ne değildir? Temel analiz, teknik analiz nedir? Bunları anlatmaya çalışacağım. Dün biliyorsunuz bir canlı yayın yapalım dedik. Ve yaptık ve canlı yayını kaldırdık. Ben normalde video silmem ama canlı yayının daha ilk saniyesinden itibaren çok provokasyona açık bir 300-400 kişilik bir grubun WhatsApp, Telegram gruplarından devamlı yayına saldırdığını gördük. Ve konuk ettiğimiz arkadaş da, ağırladığımız arkadaş da bunlara çanak tutunca iş değişik yerlere vardı. Telefonda daha farklı konuştuğumuz, gayet dostane, gayet kibarca konuştuğumuz arkadaşımızın farklı hallere girdiğini gördük. Ve ne yazık ki keyifsiz bir akşam oldu. Çok fazla bunun üzerine konuşmak istemiyorum. Ama sadece benim kanalıma yakışan bir kalitede ne yazık ki yayın olmadı. Çok şey bekliyordum. Özellikle temel analiz ve teknik analizi birleştirerek insanlara nasıl daha faydalı olabileceğimiz hakkında güzel bir yayın yapmak istemiştim. Ama evdeki hesap çarşıya uymadı. Aslında iş provokasyondan da öte. Şimdi <clears throat> her insanın bir iş hayatı, bir profesyonelliği vardır. Şimdi bazı insanlar borsayı kitaptan okur, tarih okur, kitap okur. Borsayı kitaplardan öğrenir, makalelerden öğrenir. Bazısı da bizim gibi 20 yıl boyunca geceli gündüzlü borsada hayat yazar. Bizim hayatımız borsada oluştu. Biz borsada büyüdük, borsada ağladık, borsada güldük ama günün 24 saati ve 20 yıl boyunca. 2000-2006 yılları arasında tahta trade ettim. Tahtalarda trade ettim. Tahta yaptım. 2006-2018 yılları arasında VİOP endeks kontratlarında %1, %2 arasında en büyük işi yapan yerli hesaptım. Hayatımı verdim. Çok şeyler kaybettim. Çok şeyler kazandım ama hayatımı verdim. Ben sağdaki soldaki makalelerden, kitaplardan borsayı öğrenmedim. Veya biz eğitimlere geldiği zaman insanlara kitap bilgisi vermiyoruz. Gerçek yaşanmışlıklar ve para nasıl yönetilir? Borsa nedir? Altın nedir? Dolar nedir? İşte altın. 4 ay 5 ay boyunca dedim ki altın güvenli liman değildir arkadaşlar dedim, bana küfrettiler. Bugün şimdi herkes hocam ne kadar haklıymışsın, hakkını helal et diyor. Şimdi borsa hakkında bazı şeyler söylüyorum. Şimdi gene insanlar bana saldırıyor. Şimdi göreceksiniz ama aslında hikayeyi biraz daha dünkü hikayeyi anlatan bir tane güzel bir video hazırladım. Sadece bunu bence bakmanız bile biraz ilginç olacak. Bu 300 Spartalı filminde savaş çıktığında Kumandan 300 tane asker getiriyor. Öbürleri daha fazla, daha kalabalık geliyor ve arada bir konuşma geçiyor.
Pleasant surprise.
This morning's full of surprises, Leonidas.
We've been tricked. Could be more than a few hundred of it. This is a surprise.
Silence!
This isn't an army.
We heard Sparta was on the warpath. We were eager to join forces.
If it is blood you seek, you're welcome to join us.
But you bring only this handful of soldiers against Xerxes? You see, I was wrong to expect Sparta's commitment to at least match our own.
Doesn't it? You, there. What is your profession?
Diyor ki senin işin ne?
I'm a potter.
Biri diyor ki ben çiftçiyim.
And you, Arcadian, what is your profession?
Sculptor, sir.
Öbürü diyor ki ben kasabım, nalcıyım.
You?
Blacksmith.
Öbürü de çiftçiyim diyor.
Spartans! What is your profession? You see, old friend, I brought more soldiers than you did.
İşte arkadaşlar aslında hikayeyi bu özetliyor. Yani insanlar kitap okuyarak, makale okuyarak kendilerini bir yere kadar geliştirirler ama bir de işin arenada savaşanları vardır. Arenada savaşanlar her zaman kafaları gözleri yarıldığı için, düştükleri kalktıkları için, kazanıp kaybettikleri için bütün işleyişi çok daha iyi bilirler. Çünkü bizim işimiz bu. Ama işi olmayan insanların size işinizi öğretmeye çalıştığı zaman iş o zaman ne yazık ki başka yerlere varıyor. Yani bir insan haddi olmayan şeylere girdiği zaman, yani işi olmadığı halde ahkam kestiği zaman hikaye. Peki işte 1'e 8, 1'e 10. Şimdi bugün Türkiye'de arkadaşlar çoğu hisseler şimdi göstereceğim. 1'e 8, 1'e 10 kazandırmış durumda çoğu hisseler. Bunun en büyük sebebi şu anda Türkiye'de yerli spekülatörlerin çok fazla iş yapıyor olması. Yabancının bankacılık hisselerinde bir ara bir geldiler, gene bir hareket oldu, gene durduk. Ama diğer hisseler 1'e 10, 20'ye gitmiş durumda. Çok daha iyi ve inanılmaz balon fiyatta hisseler var. Bu hisselerin en büyük özelliği şudur. Bu hisseler sığ tahtalardır. Yani hacimleri çok yoktur, derinlikleri. Kademelerinde 20 milyar 10 milyar vardır. O yüzden bu hisseler yukarı giderken çok rahat speküle edilirler. Ama piyasalar döndüğü anda da aynı hızda çakılırlar. Siz eğer bu hisseleri yanlış yerlerden alırsanız paranızı bir haftada yarı yarıya indirirsiniz ki bu geçen 3 ay boyunca bile bunun gibi bir sürü Türkiye borsasında örnek var. Yani Türkiye borsası 3 aydır yükselirken bazı hisselerde insanlar paralarını 3'te 1'e düşürdüler. Niye? İşte bu balon hisseler yüzünden. Peki bu balon hisseler nasıl yapılıyor?
Arkadaşlar bir grup burada malı toplar, tamam mı? Ondan sonra size sosyal medya mecralarında bu hisseler anlatılmaya başlanır. Bunların yıllardır örnekleri vardır piyasada. Bunu size pazarlarlar. Derler ki öyle işte böyle olacak. Hisse 1 liradan 10 liraya gelir. Çılgınlık yaşanır. Alır alır küçük yatırımcı, yani ufak büyük malı verir. Ufaklar alır alır alır. Sonra bir anda bir ortalık şöyle bir karışır. Yani bir yurt dışında bir satış gelir falan. Sonra bir bakarsın satış bir gelmeye başlar arkadaşlar. O 1 liradan 10 liraya giden hissenin 2 liraya çakıldığını görürsünüz. Ve bir bakarsınız ki bir balonun bir titan zincirinin içindesiniz. İşte organize gruplar bunu yapar. Sizler bu adamların tekerine çomak soktuğunuz zaman da size hep saldırırlar. Saldırsınlar, hiç fark etmez. Çok biz klavye delikanlısı gördük. Bizim yerimiz yurdumuz belli. Borsada ne iş yaptığımız belli. Allah'a şükürler olsun ben bugüne kadar YouTube'da hisse senedi videosu çekmememin en büyük sebebi şudur. Bizim işimiz borsa. Ben kendim alıp sattığım bir hisseyi YouTube'da söylersem bu doğru değil ve bu SPK açısından bir yasak. Çünkü ben bunu kötüye kullanabilirim. Yani ben ne yaparım arkadaşlar? Bakın benim bu kadar takipçim var ve hepsi de hakikaten beyaz yakalı ve hakikaten işte bankacısı, iş adamı, kalitesi çok yüksek. Ya zaten dün bile zaten yayında gözüktü. Yani insanlar şaşırdı, abi dedi bu ne dedi böyle dedi ya dedi. Ne yazık ki. Şimdi ben burada mesela bir hisseyi alsam, perşembe cuma günü mal toplasam ve desem ki hafta sonu arkadaşlar ben şu hisseyi çok beğendim, teknik analizde şurayı kırdı, şunu alın çok güzel desem. Pazartesi salı günü o kağıt tavan tavan gider, biliyor musunuz? Ben bundan çıkar elde eder miyim? Ederim, değil mi? Ama bu helal bir şey mi? Hayır. İşte ben bu yüzden bunu yapmam. Ben işte bu yüzden Türkiye borsasında senet incelemiyorum. Bazen İMKB 30'u endeks olarak konuşuyorum. Çünkü bizim borsamız daha tabana yayılmış, kurumsallaşmış bir borsa değil. Bakın daha yeni Türkiye'de 2 milyon tane hesap açıldı. Allah'a şükürler olsun. Türk insanı borsayı sevmeye başladı. Ama bu daha yetersiz. Amerika'daki bir hisse senedinin işlem hacmi kadar bizim borsamızın işlem hacmi var. Yani bizim borsamız daha bebek. O yüzden büyük oyuncular geldikleri zaman çok rahat bizim piyasamızı manipüle edebiliyorlar. Ama işte şimdi bakın ne güzel portföy yönetim şirketleri bu sene çok büyüdü. İnsanlar artık borsaya ilgi duydu. Fon almaya başladı. Fon sektörü büyüdü. Şimdi bunlar büyüdükçe kurumsal oyuncular, kurumsal yatırımcılar çoğaldıkça borsada bu çakalların devri bitecek. Ama bunun için birazcık daha zaman lazım. Sadece sizlerden tek rica ettiğim şey, şu anda aldığınız hisselerin hepsine bir bakın. Nereden nereye gelmiş? Bir balon mu var? Ve bakın bu balonlar patladığı zaman bunların altında kalan insanların evi barkı yıkılıyor. Bu kazandığınız para, Telegram grupları, WhatsApp grupları, bir kağıdı kaldırıp indirenler. Bakın bunlar helal işler değil ve bunlar suç. Şimdi size birkaç tane örnek vereceğim ve borsaların durumunu göstereceğim. Ama ondan önce şu dünkü konuda temel analiz ve teknik analiz, dün de defalarca söyledim. Ben hiçbir zaman temel analizi teknik analist olmama ve bir piyasa okuyucu olmama ve hayatımı bundan kazanmama rağmen her zaman temel analiz çok önemlidir. Ama temel analizin bir tek sıkıntısı vardır. Bir hisseye eğer aşık olursanız, yani temelini çok beğenirseniz, piyasalar döndüğü zaman onu satmayıp beklerseniz ne yazık ki yara alırsınız. Bu işin doğrusu şudur. Aldığınız sattığınız bir hissenin ederinin olması, temelinin olması, beklentilerinin güçlü olması şirketin. Bir de piyasadaki arz talebe göre trendleri takip edebilmeniz. İşte bakın daha 2 ay önce ikinci el araba fiyatları 2 katı 3 katıydı. Ne oldu bu ikinci el araba fiyatlarının, arabalar mı değerlendi? 10 yaşında arabanın aksamı mı değişti? Hayır. Arz ve talebe göre fiyat değişir. Esas olan fiyattır. Esas olan teknik analizdir. Temel analiz çok önemlidir. Kulak arkası edilmeyecek bir şeydir. Ama ve lakin temel analizde bir hisseye aşık olur. Konjonktüre göre siz de trendlerin tersinde kalır beklerseniz arkadaşlar. Şimdi mesela diyor ki adamlar işte 10 liraya gitmiş, 2 liraya düşmüş, ama bak 2 liradan 20 liraya gitmiş. Peki 10 lirada o hisseyi alıp da 2 liraya düştüğü zaman hangi yatırımcı ayakta kalabiliyor? Kimse. Arkadaşlar bakın, işi bu olmayan insanları dinlemeyin. Bu işler öyle anlatıldığı gibi hikayeler değil. Bu işlerin arkasında hep bir hikayeler vardır. Bunu zaten dün de ben çok iyi gördüm. Yani çok organize. Ama bu işin de kokusu bir gün çıkacak ve ben zaten söyledim. Bu işin kokusu bir gün çıkacak. Şimdi borsa yorumuna gelirsek. Şimdi <clears throat> borsalarda biliyorsunuz geçen Amerika'daki düşüşle beraber bizde çok ciddi bir düzeltme geldi. Bakın şurada. Zaten şuradaki satışlarda bile borsanın aslında ne kadar şu anda ürkek olduğu ve çoğu kağıtların %8 devre kestiği bir gündü. Şimdi Amerika tarafı eğer toparlanmasaydı biz de bu toparlanmayı yapmayacaktık. Yani bizim borsamız temeli sağlam olduğu için dönmedi. Amerika piyasaları dönünce biz de döndük. Hatta Amerika piyasaları bir önceki tepesini kırıp yukarı giderken bakın biz geride kaldık. Ki bu arada Türkiye'de yurt içinde dolar gevşerken bu oldu. Yani dolar kuru neredeyse 7.05'e geldi. Dünya borsaları bir önceki tepesini geçti. Türkiye borsası bir önceki tepesine yaklaşamadı. Bakın şimdi piyasa okumak Piyasaların arasındaki korelasyonu görmek zeka ve kapasite ister. Bakış açısı ister. 20 saatinizi buna vermeniz lazım. Bütün gün ekran izlemeniz lazım. Hayatınızı bundan alıp satıp kazanmanız lazım. Benim gözümde hayatını bu işten kazanan her kardeşim benim için bir hoca, bir üstattır. Çizmek, işte o çizgi, o zannettikleri o çizgiler değildir iş. Bu işin bir psikolojisi vardır, bir mantığı vardır, yatırımcı disiplini vardır. Bunların hepsini geç, düştükçe al, düştükçe al, bekle. Tamam 10 liradan 4 liraya düştü, ne yapacağız? Saçı başı olacaksın. İnsanlar gram altında %20 para kaybettiğinde bunalıma gidiyorlar. İnsanlar bir hisse senedinde 10 liradan alıp 4 liraya düştüğünde o hisse, insanlar bunalıma girer. Bu psikolojiler normal değil. Ondan sonra biz 1'e 7 kazandık, biz 1'e 8 kazandık. Çok güzel, aferin. Katıl butonunu açtım. 50 lira gönderin bana. 100 lira, 50 para verin bana. 25 lira gönderin hadi. Arkadaş biz katıl butonu açıyor muyuz? Biz para dileniyor muyuz? Çünkü bizim işimiz bu. Bizim işimiz bu. Biz finansal piyasalardan ekmek yiyoruz. Kötü günümüz de oluyor. Bizim her yaptığımız doğru değil. Biz kimse gibi atıp tutmuyoruz da. Biz öyle kazandık, biz böyle kazandık hiç demedik. Çünkü şimdi sen öyle kazandın, böyle kazandırıyorum. Katıl butonu açayım da bir 25 lira, bir 50 lira, hadi bir katkınız olsun. Ya koskoca Warren Buffett YouTube kanalı açıp katıl butonu açsın mı ister misiniz yani? Anladınız mı arkadaşlar? Bakın cin başka, peri başka. Yani şimdi akıllı adam görüyor da ne yazık ki Türkiye'de sosyal medyada bir grup var ki önce dolarcıların peşinde koştular. Sonra altıncıların peşinde koştular. Şimdi borsacıların peşinde koşuyorlar. Biz 2 yıldan beri altıncıların, dolarcıların foyasını meydana çıkardık mı? Çıkardık. Altıncıların foyasını meydana çıkardık mı? Çıkardık. Borsacıların kaç kere foyasını ortaya çıkardık mı? Çıkardık. Gene olacak. Çünkü parayla uğraşılan yerde her zaman arkadaşlar bir hikaye vardır. Ve bizim borsamız, tekrar ediyorum, sığ bir piyasa olduğu için çok rahat manipüle olur. O yüzden bu tip sığ tahtalarda bakın. Şimdi mesela birkaç tane kağıt örneği vereyim, tamam mı? Şimdi mesela bunların isimleri önemli değil. Bunlar daha önce operasyon gören hisseler, tamam mı? Bakın hisse alıyorlar, götürüyorlar, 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 bir koyuyorlar. Burada alanın hayatı kaydı. Bakın yıllarca kendine gelemiyor. Peki çok anlatılan hisseler.
Alıyorlar alıyorlar kağıdı. Bakın götürüyorlar. Anlatmaya devam ediyorlar. 30 bin liradan 10 bin liraya 3'te 1 fiyatına iniyor arkadaşlar. Ve bakın yıllarca bekliyorlar. Yani bunlar devamlı insanların başına gelen şeyler. Bakın bu sene bir sürü hisse böyle bakın ah kağıt 1 liradan 7 liraya gelmiş. Bir sürü böyle hisse var. Zaten sıkıntı burada. Sıkıntı burada. Bazı hisse senetleri olması gerekenin çok üstünde. Bunun da sebebi hem sığ tahta olmaları hem yerli spekülatörlerin devamlı Telegram ve WhatsApp gruplarıyla sosyal medya üzerinden bu tip hisseleri şişirmeleri. O yüzden lütfen ama lütfen dikkat edin. Borsamız çok güzel bir yer. Ben borsayı çok seviyorum. 2 yıldır insanlara borsa anlatıyorum eğitimlerde. Allah'ıma şükürler olsun. Ama borsanın ismi bu şerefsizler yüzünden her seferinde kötüleniyor. Çünkü hep bir operasyon yapılıyor. İnsanlara mal kitleniyor ve insanlar paralarını 3'te 1 fiyata indirip diyorlar ki abi borsa mı çok kötü. Hayır abi, borsa çok güzel bir yer. Yeter ki siz kumar oynar gibi borsada işlem yapmayın. Paranız kadar işlem yapın. Kredili işlem yapmayın. Portföyünüzü çeşitlendirin. Her zaman kenarınızda nakitiniz bulunsun. Hiçbir zaman bir hisseye aşık olmayın. Ve her zaman sosyal medyada sağda solda size devamlı bir hisse senedi pazarlanıyor ve herkes bunu konuşuyorsa kuşkuyla yaklaşın. Çünkü burada bir titan zinciri vardır. Bu bozulduğu zaman bunun altında kalırsınız. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun altında kalırsınız ve ne yazık ki şimdi borsada mesela, şimdi şöyle söyleyeyim. Borsada mesela İMKB 30, tamam mı? Şöyle bir örnek verelim. İMKB 30 hissesi alırsınız, tamam mı? Bunlar Türkiye'deki en büyük şirketlerdir. Dolar bazı açarsınız bu grafiği. Zaten dolar bazında İMKB 30 yıllardır en düşük seviyelerinde ve 2 yıldan beri bakın şu arada gidiyor geliyor. Yani siz diyelim ki şuradan Garanti Bankası aldınız. Garanti Bankası çakıldı. Tamam, bir şey yapmadın. Bakın tekrar geldi. Yani elinizdeki malın değeri olmalı. Bir malı şişirilmiş fiyattan almamalısınız. Ne yazık ki benim en büyük aslında düşmanlık ettiğim kesim şudur. Bir hisseyi alıp uçurup hala daha o hisseyi pazarlayıp anlatıp insanlara mal satmaya çalışanlar. Çünkü bu insanlar insanları kandırıyorlar. Ve insanlar borsadan soğuyor. Bakın ne güzel 2 milyon tane yeni hesap geldi. İnsanlar borsayı öğreniyor. Ve Türkiye piyasası hala daha gidecek çok yolu var. Bakın endeks 30 ve endeks 50'den bahsediyorum. Ana şirketlerden. Şişmiş hisseler var diyorum. Özellikle altını çiziyorum. Ama borsamızın daha gidecek yeri var. Ha, Yıl içinde tabii ki düzeltmeler olur. Yurt dışı piyasalarda bir düzeltme gelir, buraya da düzeltme gelir. Ama borsalar her zaman yukarı gitmek ister. Çünkü para her zaman yer arar gidecek. Ve borsa hep istekli olur yukarı doğru. Düşüşler olur, tekrar toparlar. Sizin elinizdeki hisseler, iyi hisseler, çok şişik olmayan hisselerse arkadaşlar, borsada hiçbir zaman para kaybetmezsiniz. Ve şans eseri de mesela iyi bir kağıt alıp kazara bekliyorsunuz, böyle bir trend yakalamışsanız da. Yani şimdi mesela bakıyorsun şirket batık, borçluluk içerisinde. Bir bakıyorsunuz şirketin değeri son bir yılda 1'e 10 gitmiş. Temel rasyolarının hiçbir alakası yok. Şirket batık ama şirket 1'e 10 gitmiş. İşte bunlar arkadaşlar ayrı bir dünya. Yani borsada tahta yapan spekülatörler, para giriş çıkışları, takas analizleri, aracı kurum dağılımları, bunların hepsini okumanız lazım. Temel analiz, aldığınız hissenin rasyo değerleri nedir? İyi bir şirket midir? Kötü bir şirket midir? Çöp tenekesi midir? Ama bakıyorsunuz çöp tenekesiniz dediğiniz şirket 1'e 5 gidiyor, para kazanamıyorsunuz, satıyorsunuz. Demek ki borsanın işleyişi farklı. Ya borsa öyle kitaptan okumakla falanla filanla bu işler olmuyor. Hayatınızı vereceksiniz arkadaşlar. Hayatınızı, biz hayatımızı verdik. Geceli gündüzlü hayatımızı. Biz yeri geliyor sabah 7 akşam 11 ekran başından kalkmıyoruz. Öyle dışarıda gezip başka iş yapıp lay lay lom falan, bu işler hikaye. Madem çok iyi analistsin, o zaman katıl butonu açıp para dilenmeyeceksiniz. Bak biz ne güzel kanalımızla, dostlarımızla çok güzel işlere imza attık. Uçim'e destek verdik, döndük. Gülen Gözler kampanyasında doğudaki okullarımıza, öğrencilerimize kotunu, botunu, montunu, erzağını tanımadığımız insanlara. Biz böyleyiz abi. Biz milletten para dilenmeyiz. Bizim işimiz bu zaten. Ya ben eğer zaten bu işten para kazanamayıp YouTube'dan gelecek 200 dolarla veya katıl butonundan gelecek 50 lirayla iş yapacaksam ben o zaman hiç iş yapmayayım. Ne yazık ki arkadaşlar. Yani ben doğru bildiklerimi söylemeye devam edeceğim. İnsanlar her zaman çok beni ilk tanıyanlar bazen itici buluyorlar. Ama sonra 3-4 ay sonra dönüp şu yorumları yapıyorlar. Hocam hakkını helal et. Ben seni ilk başta sevmemiştim, anlamamıştım. Şimdi anladım. İnsanoğlu başına gelince anlıyor. Şu anda söylediklerimi anlamıyor. O çünkü bir şeye inanıyor. Eyvallah. Körü körüne savunuyor. Eyvallah. Ama başına gelip cin mi peri mi çarptığı zaman anlayınca hoca diyor lan diyor bu herife biz diyor kızıyorduk ama diyor herif diyor doğru söylüyormuş lan diyor. Fark etmez arkadaşlar. Biz bu işi Allah için yapıyoruz. Tamam mı? Biz bu işi YouTube'dan gelecek 200 dolar için yapmıyoruz.
Bizim bir işimiz var. Allah'a şükür. Kazanıyoruz, kaybediyoruz. Ekmeğimizi buradan taştan çıkarıyoruz. Yabancılarla boğuşuyoruz, algoritmalarla boğuşuyoruz. Elimizi yiyoruz, akşam uyku uyuyamıyoruz ama ekmeğimizi buradan kazanıyoruz. O yüzden saygınız olsun arkadaşlar ve haram paraya, haram paraya tenezzül etmeyin. İnsanlar yerini ve duracağı yeri bilmeli. İnsanları överken insanlar karşı tarafta size böyle haddi olmadığı halde bir sürü kibirle yaklaştığı zaman ister istemez siz de farklı bir yapıya varıyorsunuz. Ama dediğim gibi ben kanalımda böyle bir hakikaten görüntü kirliliği olduğu için çok üzüldüm. Tüm kardeşlerimden de özür dilerim hakikaten. Daha güzel şeyler olur diye düşünüyordum ama ne yazık ki çok kalitesiz bir yayın oldu. Çok net bir provokasyon oldu. Ben de bu provokasyona izin veremem ama zaman zaman kimin haklı çıkacağını tekrardan ama tekrardan gösterecek. Çünkü gerçeklerin bir gün <clears throat> ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Ben de bunu 2 yıldır yaşıyorum her seferinde. Hiç problem değil. Ben bir tane kardeşimi şu anda beni dinleyen bir kardeşim bile şu olayı sorgulamaya başladıysa, ben o kardeşimi bile kurtardıysam o gruplardan ben Allah katında doğru iş yapıyorum. Hiç problem değil. Ama dediğim gibi yani bu tarzda da bir daha çok fazla girmeyeceğim. Çünkü insanların egoları oluyor. Çok farklı. İşleri bu olmadığı halde ego yapıyorlar. Ne yazık ki bundan sonra pek böyle bir şey yapmayacağım. Dediğim gibi de videoyu da çok fazla arkadaşlar sildim. Bu videonun da altına yorumlar gelebilir. Çok problem değil. Biz doğru bildiğimiz yoldan şaşmayacağız. Çapulcuyla, itle, köpekle uğraşacak zamanımız da yok. Klavye delikanlılarıyla uğraşacak zamanımız da yok. Çok canı sıkılan yerimiz yurdumuz belli. Bulur eder. Gelir bir çayımızı içer. Anlatır derdini. Biz de anlarız. Herkese hayırlı haftalar. Yarın altınla ilgili özel bir video çekeceğim. Altın çok önemli olacak çünkü bu hafta. Altın çok ilginç. Altınla ilgili bir video çekeceğim. Ama özellikle borsa konusuna lütfen ama lütfen dikkat edin arkadaşlar, olur mu? Kolay gelsin.